Bebeğim için evde nasıl yoğurt yapıyorum? Ben süt olarak pastörize günlük süt tercih ediyorum. Maya olarak da bu probiyotik şaseleri kullanıyorum. Böyle küçük paketlerde 1 litre süt için çok pratik. Yoğurt makinesini annem verdiği 37-38 senelik bir makine, artık satılmadığı için de markasını kapatmadım. Öncelikle eğer pastörize süt ya da UHT süt aldıysak bunu mayalama sıcaklığına ya da oda ısısına getirmemiz gerekiyor. Bu ısıyı kontrol ederken kesinlikle parmak kullanmıyoruz. Yani parmakla ısı ölçümü diye bir metot mevcut değil. Dereceler var. Bunlar daha güvenilir, daha iyi. Neden böyle söylüyorum? Çünkü zaten UHT ya da pastörize süt aldıysanız mikroorganizma bakımından hastalık yapıcı ya da bozulmaya sebebiyet gösterici mikroorganizmalar bakımından temizlenmiş durumda. Derimizin üzerinde bir mikroorganizma florası vardır. Bizi dış etmenlere karşı koruyan deriyle birlikte işlev görürler. Sütün derecesini parmakla kontrol ettiğimizde buradaki mikroflorayı tekrar süte ekmiş oluyoruz. Ayrıca ilave olarak belki o sırada elimizde hastalık yapıcı bir mikroorganizma da taşıyor olabiliriz. Yani hiç güvenilir bir yöntem değil. Böyle bir yöntem mevcut da değil. Sütün ısısını dereceyle kontrol ediyoruz. Yoğurt kültürü iki bakteridir. Lactobacillus bulgaricus, Streptococcus thermophilus. Probiyotik yoğurtlarda daha fazla yararlı bakteri çeşidi vardır. Genellikle 38-42 derece arası severler. Sütünüz oda ısısına geldiğinde ya da bu 38 derecelere ulaştığında direkt mayayı ilave yapıp mayalayabilirsiniz. Ben paketi direkt kutunun içerisine döküyorum. Daha pratik oluyor. Sonra da güzelce bir çalkalıyorum. Bu sırada çiğ sütle ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Çiğ sütü aldığınızda eve gelip kaynatıyoruz. Ancak kaynatarak ciddi oranda bir besin kaybı söz konusu. Yani özellikle peynir altı suyu proteini dediğimiz bizim direkt protein yapımında vücudumuzda direkt kullandığımız amino asitleri içeriyor bu peynir altı suyu proteini. Ve kaynattığımızda ciddi oranda bu protein azalıyor. Biz bebeğimize besleyici bir gıda yapmaya çalışırken kendi kendimize besin kaybına sebebiyet göstermiş oluyoruz. Ayrıca 100 santigrat derece üzerinde bazı gıdalarda kanserojenik ve sitotoksik etkiye sebebiyet gösteren birleşik kompleksler oluşabilir.
Evde bir pastörizatör gibi kontrollü bir sıcaklık veremeyeceğimiz için
ve bu denli besin kaybı gerçekleştiği için çiğ süt alımını tavsiye etmiyorum. Pastörize günlük süt ya da UHT sütten yoğurt yapmak bebeğimiz için çok daha güvenli. Sonra kavanozlara sütü döküyorum. Ya yoğurt makinesine ya da fırına koyup mayalanmasını bekliyorum. Yaklaşık 12 saat sonra benim istediğim kıvama geliyor. Bu süre 8 ile 12 saat arası değişebilir. Sizin istediğiniz kıvama, tata göre değişir. Sonra direkt buzdolabında muhafaza ediyorum. Eklemek istediklerinizi, önerilerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Doğaya sevgiyle kalın, bereketiniz bol olsun, afiyet olsun.